Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira.